La ilahe illallah Muhammedur Resulullah Sadıkul Va'dul Emin. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvizu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad mennallahu alel müminine iz ba'ase fihim rasulen min enfusihim yetlu aleyhim ayatihi ve yuzekkihim ve yuallimuhumul kitabe vel hikme ve in kânû min qablu lefî zalâlin mübîn. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnnemâ bu'ithtu liütemmime mekârimel ahlak. Sadaka Resulullah fîmâ kâl. Cenab-ı Hak idrak ettiğimiz şu kutlu Nebi doğum gününü İslam alemi için hayırlara vesile kılsın. Müslümanların kurtulması için vesile kılsın. Cenab-ı Hak kutlu doğum münasebetiyle iki Cihan Sultan Yüzü hürmetine İslam beldelerini, beldemizi sel felaketinden, zelzeleden, yangından, kardeş kardeşi vurmaktan muhafaza buyursun inşallah değerli kardeşlerim. Çünkü İslam beldeleri sıkıntıda. Fas'ta deprem oluyor, binlerce insan gidiyor. Libya'da sel geliyor, beşinci katta insanlar boğuluyorlar. Bunların bir hikmeti var tabii. Bunlar biraz daha manevi alemden gelen haber devam edecek diyorlar. Çünkü مَا أَصَابَكَ مِنْ حَسَنَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ. Size gelen iyilik Allah'tandır. Bolluk Allah'tandır. Güzellik Allah'tandır. Bereket Allah'tandır. Ve مَا أَصَابَكَ مِنْ سَيَّةٍ فَمِنْ نَفْسِكَ. Size gelen belalar, kahırlar, çileler, depremler, tehlikeler kendi elinizle hazırladığınız günahların sonucudur. Ve yafu ankesir. Allah çoğunu bağışlamasına rağmen diyor. Sokaklara çıkamıyoruz. Aşağı baksan düşeceksin. Yukarı baksan kadınlar açılmış, seçilmiş, kendilerini sokağa dökmüşler. Yarıya kadar açık gezmeye başladılar Konya gibi yerde.
Zina desen sokaklara kadar dökülmüş. İçki desen yaygınlaşmış. Faiz desen girilmedik yer kalmamış değerli kardeşlerim. Bundan dolayı bu musibetler, belalar bize geliyor. Ta ki tevbe edersek, kendimize gelirsek, çeki düzen verirsek Cenab-ı Hak inşallah bağışlar. Evet, iki Cihan Sultanı sallallahu aleyhi ve sellem'in doğum günündeyiz. Mehmet Akif şöyle diyor. Bundan on dört asır evvel böyle bir geceydi. Kumdan ayın on dördü gibi bir öksüz çıkıverdi. Lakin ne hüsran ki hissetmedi gözler. Kaç bin senelerdir halbuki bekleşmedelerdi. Nereden göreceklerdi? Göremezdir tabii. Bir kere doğduğu yer çöldü. En sapa yerdi. Boranlar içindeydi, bugünlerden daha beterdi. Sırtlanları geçmişti beşer yırtıcılıkta. Dişsiz mi insan, onu kardeşleri yerdi. Medyumdu ona, o masuma, bütün beşeriyet. Ya Rab, mahşerde bizi bu ikrar ile haşret diyor Akif Bey. İnşallah bu ikrar ile haşretsin değerli kardeşlerim. İki Cihan Sultanı'nın dedesi Abdülmuttalip, Kabe'nin reisi. Zemzem kuyusu kapalı, onu açmak istedi. Fakat engel oldular müşrikler. Elini kaldırdı Kabe'de, Ya Rabbi bana güçlü kuvvetli evlatlar ver ki ben bu kuyu açayım, mani olmasınlar dedi. Cenab-ı Hak da on bir tane evlat verdi. Birini kurban edeceğini söyledi. Ceddi İbrahim'de olduğu gibi değerli kardeşlerim, rüyasında kurban et diye rüya görüyordu. Kurralar çekildi. Kurrada Abdullah'a düşüyordu. İki Cihan Sultan'ın babasına. Tekrar çekti, tekrar düştü. Dediler ki bir bilgi kadın var Şam civarında. Gidin mi danışın. Geldiler kadına danıştılar. Dedi ki kadın, on deve buraya koyun sola. Abdullah sağda, kurra çekin. Abdullah çıkarsa on deve artırın. Tekrar çıkarsa on deve daha artırın dedi. Onar onar artırın. Ta ki develere çıkıncaya kadar değerli kardeşlerim.
Dokuz defa çekildi, Abdullah'a çıktı. Onuncu defa develer çıktı, yüz deve. Onun için bir adam bir adamı öldürürse, tabii o kısas yapılır, öldürülür de, bir de vazgeçerse onun diyeti yüz devedir. Yani kan bedeli diyorlar ya, yüz deve. Hala devam ediyor bu. Yüz deve kadar para verecektir karşı tarafa. Ama kısas istemezse. Ve Abdullah çok neşeli, çok yakışıklı, Şam'a gidip gelen bir insan, ticaret yapıyor. Mekke'de bazı kızlar peşine düşerlermiş Abdullah'a. Ama o namuslu, dürüst, karakterli, şeceli, hiç yüz vermez. Nihayet babası Abdülmuttalip Vehb'in kızı Amine için istemeye gidiyor, Vehb'e gidiyor. İslam usulü, bir isteme usulü. Allah'ın emri, İbrahim'in dini üzere istiyorlar ve nikahlıyorlar değerli kardeşlerim. Burada bir konu açmak istiyorum. Cahiliyet döneminde dört türlü evlilik şekli vardı. Bir, bayrak asılır bir eve. Oraya giren çıkan erkekler belli olmaz. Kerhane, kerhane gibi affedersiniz. Sonra kadın doğum yapar. Herhangi bir erkeğe benim kocam derse onun kocası olmak, çocuğun babası olmak zorundaydı. Bugün Avrupa aynen böyle. Almanya'da, Avrupa'da kaldığım günlerde gazetelerde okuyorlardı. Yüzde otuz beş çocuklar baba arıyor, adam baba arıyor derlerdi. Gayrimeşru. Bugün yavaş yavaş biz de ona dönüyor muyuz, dönmüyor muyuz? Ne diyorsunuz? Dönüyor muyuz, dönmüyor muyuz? İkinci usul evlenme. Bir kadın en az on erkekle ilgilenmesi lazımdı. Yoksa almazlardı onu. Beğenmemiş diye. On erkekle. E şimdi bizde de ellerde telefon, değil mi? Ve olan cinayetlere bakın. Erkek arkadaşı evinde. Ondan dolayı deniyor mu, denmiyor mu? Ya bir kızın erkek arkadaşı olur mu Allah aşkına ya? Oraya şeytan girer, ne olursa olsun. Evliya olsa onu kandırır değerli kardeşlerim. Ki papazın kandığı gibi. Bir papaz varmış manastırda. Şeytan onu kandıramıyor. Devamlı zikir halinde papaz. Şeytan erkenden görünüyor. Bir gün diyor ki nasıl sen bunu elde ettin diyor şeytana. Ama şeytan insan gibi. Bir günah işledikten sonra tövbe ettim de öyle diyor.
Ben de işleyeyim diyor. Nasıl bir günah işleyeyim? Düşünüyor ki içki içeyim. Meyhaneye gidiyor. Kadın meyhaneci diyor ki Allah Allah hiç gelmezdi bu ama nereden geldi diyor. İçki içiyor. Sarhoş olunca kadına tasallut ediyor. Tasalluttan sonra kadını öldürüyor. Üç tane cinayet. İdamla yargılanmış, idam edecekler. Şeytan gelmiş. Sen beni bu hallere soktun, kurtar beni. <laughs> Demiş ki ben şeytanım. Seni azdırmak için bu kadar gayret sarf ettim demiş. Ve nihayet o ciddi papaz, imanlı papaz, imansız gitmiş değerli kardeşlerim. Allah muhafaza buyursun. Üçüncü usul evlenmeye gelince flört usulü evlenme. Şimdi bir olay da anlatacağım. Televizyoncu olduğum için çok haber geliyor bize. Dışarıdan bir adam geliyor hoca. Zannedersem İranlı bu adam, sakallı. Nikah kıyıyormuş talebelere. Bilhassa bölgesinde. Siz okuncaya kadar bir arada nikahlı olun, masraf etmeyin. Yani mut'a nikahı kıyıyormuş değerli kardeşlerim. Onlar bir arada kalıyor, sonra ayrılıyorlar. Bir kızcağız telefon attı canlı yayında. Hocam, bana bir hoca nikah kıydı. Evet, şahitler de vardı, vardı. Dört yıl birlikte kaldık. Okul bitince meğer benim adam evli, dört çocukluymuş, kayboldu gitti. Babam şimdi beni evlendirmek istiyor, ben ne yapayım diyor. Ya görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Ben ne yapayım diye soruyor. Vah kızım vah. Bir Anadolu çocuğunun sen canını yakacaksın. Dört yıllık evli bir kadın kız diye verilecek değerli kardeşlerim. Bizzat ben bu olayı yaşadım, canlı yayında sordular bana. Flört usulü evlenme. Avustralya'dayım, kıtada. Nikah kıymaya götürdüler. Giderken sorarım ben. Kim? Yani nikah kıyacağımız adam kim? Alevi mi? Alman mı? Fransız mı? Sorarım ben. Oğlan Türk. Avustralya'da bir kadın. Sordum, soruşturdum. Dört yıldır birlikte çocuklar da var ha. Biz denedik, nikah kıydırmaya karar verdik diyorlar dört sene sonra. Allah'ın dini severseniz. Bu çocuk piç oldu. Bu yuvadan millete, devlete, dine hayır gelir mi gelmez mi ne diyorsunuz?
Dört, üç türlü bu. Dördüncü usul evlenmeye gelince, görücü usulü evlenme. Biz hep öyle evlendik. Bizim yaştakiler. Allah'ın emri, peygamberin kavli, sünnet üzere evlendik, nikah kıydılar değil mi? Şimdi ise internetten tanışıyorlar, internetten nikah kıyıyorlar. Üç ay sonra da ayrılmalar oluyor değerli kardeşlerim. Ve Hazreti Amine ile evlendiler. Şam ticaretine devam ediyor. Abdullah altı aylık hamile Amine. Şam ticaretinden dönüşte Medine'ye geliyor Yesrib'e. Ki akrabaları var orada değerli kardeşlerim. O günlerde sıtma hastalığı yaygınmış Medine'de. Sivrisinek çok. Abdullah orada vefat ediyor. Altı aylık hamile. Mezarı oradaydı. Osmanlı türbe yapmıştı Kuba yolunda değerli kardeşim. Kuba, Kuba yolunda. Bu Vahabiler var ya, Suudlular, mezar düşmanı bunlar. Yıktılar onları falan. Bunlar da Lawrence dinlerini bozdu böyle Vahabilik diye bir şey türetti, ortaya çıkarttı. Ümmet nasıl paramparça görüyor musunuz? Sonra dedesi yani Abdülmuttalip büyütüyor artık. Nihayet yirmi bir Nisan on iki Rabiül Evvel ayı Amine hamile doğum sancıları çekiyor. Susadım gayet hararetten katı, sundular bir cam dolusu şerbeti. Şerbeti karşına tuttu huriler. Bunu sana Allah verdi dediler. Kardan ak idi, soğuk idi, baldan daha tatlıydı. İçtimanı oldu vücutum nura gark. Edemezdim ki kendimi nurdan ki fark. Onu içtiğim zaman bütün vücudum nur oldu. Nura gark oldum diyor. Doğdu o saatte ol sultanı din, nura gark oldu semavatu zemin. İki cihan sultanının doğumuyla bütün dünya nura gark oldu. Ancak olan olaylara bakın. Mecusilerin, İranların ateşi söndü. Meğer petrolmüş yanan bin yıldır. Saba gölü dondu. Putlar yere yıkıldı Kabe'de falan. Bilgin olan Yahudiler ahir zaman peygamberi geldi dediler. Muhammed Mustafa için müjdelediler değerli kardeşler. Ki Cenab-ı Hak şöyle diyor.
لَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ. Andolsun ki mennallahu, Allah bir onlara iltifat etti. Onlara lütufta bulundu, ihsanda bulundu, kurtuluşta bulundu. Alel müminine, müminlere. Nasıl? İz ba'ase fihim rasûlen min enfusihim. Kendilerinden peygamber göndermekle. Andolsun ki Cenab-ı Hak o ümmete lütufta bulundu. Güzellikte bulundu, bağışta bulundu, ihsanda bulundu ki yetlü aleyhim ayeti, o Allah gelen ayetleri onlara okuyordu. Kur'an'ı okuyordu, emirleri veriyordu, nehirleri anlatıyordu. Ve yuzekkihim, onları arındırıyordu kötülüklerden, putlardan temizliyordu. Öz evlatlarını diri diri toprağa gömmekten kurtarıyordu onları diyor cahil kardeşlerim. Ve yuallimuhumul kitabe vel hikme. Onlara Kur'an okuduğu gibi hikmetler öğretiyordu. Güzellikler öğretiyordu. Sünneti öğretiyordu. Yaşamayı öğretiyordu. Haramı öğretiyordu. Helalı öğretiyordu. Gerçek kadın hürriyetini öğretiyordu. Ve inkânü min kablu fî zalâlin mübîn. Halbuki onlar daha önce dalalettilerdi. Onlar daha önce kızlarını toprağa gömüyorlardı. Onlar kadınları yerlerde sürüklüyor ve satıyorlardı. Haram helal tanımıyorlardı. Faiz yiyorlardı. Yetimi eziyorlardı. Fakiri eziyorlardı. Cenab-ı Hak lütufta bulundu. Onları bu durumdan kurtardı. Cennette müjdeledi değerli kardeşlerim. Kur'an böyle müjdeliyor bize. Ve Ali İmran Suresi yüz altmış dördüncü ayet. Der ki bir ara çocuk kaybolmuş. Bakarlar nereye gitti diye. Cebrail Aleyhisselam yedi kat semayı dolaştırmış onlara. Peygamberimiz de çocuğa ya. Döndüğü zaman nurla dönmüş. Sünneti doğuyor. Ve değerli kardeşlerim, Abdülmuttalip develer kestiriyor, kurbanlar dağıtıyor. Torunu doğduğu için. Ama o günün şartlarında Mekke sıcak, bugün gibi tüneller yok. Çöle, yani Taif'e verirlermiş süt anneye. Hem fasih lisan öğrensin hem de sıcaktan korunsun diye.
Bir hac zamanı Taif'ten süt bakıcılar gelmiş, kadınlar gelmişler. Saad kabilesinden Halime gelmiş. Eşeğe, sıska en geride kalmış. Arar bir yetim çocuk var derler, burada alır mısın? Razıyım diyor, kulağına, kucağına basıyor değerli kardeşim çocuğu. Ama o zaman Halime değişiyor. Halime İsa diye değişiyor. Eşek en önde gidiyor. Evine bereket geliyor değerli kardeşlerim. Şimdi Taif'e deyince ben şehire zannediyordum. Taif'e yüz seksen kilometre yukarıda gitti, ben gördüm çölde. Çadırlarda yaşıyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hala oraya gidilebiliyor. Orada bazı işaretler var. dört yaşına kadar yüz seksen kilometre mesafedeki yüksek alanda kalıyor ki oraya kar da yağıyormuş. Şeyma ile beraber yaşıyor kadar kaybolurlar. Halime aramaya koyulur orada. Bir iki der ki bak şu bulut var ya onun altındadır. Her nereye varırsa bile varırdı ol, başı üzere bir bölük bulut korurdu oğul diyor değerli kardeşlerim. Demek ki onu bulut korurmuş Halime'yi, Muhammed Mustafa'yı, Şeyma'yı. Bir gün ki aşağıda bir yer var, oraya da gittik gördük. Tam dört yaşında. Elem neşrah leke sadrek. Senin göğsünü yarmadık mı Muhammed'im? İçindeki dünyalıkları alıp hikmet koymadık mı? Ya Muhammed'im diyor. Orada ameliyat yapılıyor Cibril ve Mikail tarafından. Ve operasyon geçiriyor. Gelince Şeyma diyor ki anne, kardeşim Muhammed'e ne oldu biliyor musun? İki tane adam geldi, burasını yağdılar onun diyor. O zaman Halime korkuyor. Eyvah, buna bir zarar gelecek diyor. Dört sene olmuş çocuk anneyi görmemiş. Amine Mekke'de. Korkusundan çocuğu alıyor, Mekke'ye getiriyor. Dedesi Abdülmuttalib'e teslim ediyor. Orada çocuk kaybolur değerli kardeşlerim. Aramaya koydurlar. Mükafatlar bahşeder Abdülmuttalip. Develer verir yine. Kabe altında parmak böyle bulurlar Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi. Kucaklar evine getirir. Dedesi onu büyütüyor. Aynı zamanda resmi protokollara götürüyor değerli kardeşlerim ki devleti anlasın diye. Hazreti Musa da böyle büyüdü. İbrahim de böyle büyüdü. Süleyman da böyle büyüdü. Cenab-ı Hak devlet ricalini, devlet protokolünü evrensin diye bunlar öğretiyor. Bir gün dedesinin otağına oturmuş, indirmek istemişler. Bırakın onu kalsın demiş. Yaş altı.
Diyor ki dede, ya baba ben bunu bir şeye götüreyim diyor Medine'ye. Babasına götürüyor. Bir ay sonra dönüşte Ebva köyünde anne hasta oluyor değerli kardeşlerim. Ağır hastalanmış. Muhammed'im, Ümmü Eymen'e siz gidin ben kalayım burada. Vallahi anne bırakamam seni diyor. Anne çocuğa, çocuk annesine sarılmış vaziyette. Ah kuzum, babasız büyüyen kuzum. Ben gidersem sana kim bakacak yavrum? Seni kim yedirecek kuzum? Böyle ağlıyor Halime-i Sadiye. Ay Amine, yanında Ümmü Eyman var. Çocuk anaya, ana çocuğa sarılmış vaziyette. Ağlarken anne vefat ediyor. Muhammed Mustafa annesiz kalıyor çölde. Ümmü Eyman yollara devam ediyor. Eyman beraber geliyorlar. Dedesi duyunca yollara düşüyor, yolda karşılıyor onu. Sekiz yaşına kadar büyütüyor. Sekiz yaşına gelince artık yaşlanmış. Çağırıyor Hamza'yı, Hamza sen avcısın bakamazsın diyor. Abbas sen de meşgulsün. Ebu Leheb'e sen gaddarsın diyor. Ebu Talib'i çağırıyor. Ebu Talip evladım sen fakirsin, nüfusun kalabalık ama sana emanet diyor bunu. Gözü gibi bak diyor. O da vefat ediyor. Yine Muhammed Mustafa dedesiz kalıyor. Amcası Ebu Talib'in yanında büyüyor değerli kardeşlerim. Yengesi, yengesi ona öyle bakarmış ki değerli kardeşlerim, evladından daha üstün tutuyor. Evvela onu yediriyor. Evvela onu doyuruyor. Anamdan sonra anam derdi. Vefat ettiği zaman gömleğini üzerine giydirdi Medine'de, Cennetül Baki'de. Ve kabrine yattı. Benim yattığım yere kabir azabı olmaz, gömleğimi giyene kabir, şey, cehennem ateşi yakmaz dedi. Hazreti Muhammed amcasıyla beraberlerdi. yirmi beş yaşına geldiği zaman zengin olan Hatice vardı. İthalat, ihracat yapıyor. Duldu. Ona ticaret teklifinde bulundu. Hazreti Muhammed müdürlük yapıyor. <clears throat> Şam'a geliyor. Ticaret yapıp dönüyordu. Dönüşte çok ganimetli, yani çok karlı döndü. yüz kilometre falan mesafede kalınca Muhammed kayboldu. Ararlar ararlar yok. Kervan yürür, önlerine gelir. Seni ararız biz, nereden geliyorsun? Ya hanımıma gittim Mekke'ye, oradan geliyorum. Ya olur mu? Burası bu kadar günlük yol der. Bak hanımım size sıcak helva getirdi, gönderdi diyor. Orada mucizeyi gösteriyor değerli kardeşlerim. Bu gidiş gelişlerden sonra Uygun bulundu. Amcası Ebu Talip, amcası Varaka bin Neyfel'e gitti. Evlilik gösteriyorum bak. Yani evlenme usulü öyle flört usulü falan değil veya internet usulü değil. Allah'ın emri İbrahim'in dini üzere yeğenin Hatice'yi yeğenim Muhammed'e istiyorum. Nikahlar kıyıldı değerli kardeşlerim. Zengin bir hanımefendi. Nereye geldi biliyor musunuz? Amcası Ebu Talib'in evine gelin geldi. Kendi evi var. Kapalı çarşının olduğu yerde evi var zengin. Dikkat edin. Şimdi dünür gidiyoruz. Adam dedi ki ev var mı? İki katlı evim var. Ben aşağıda, onlar yukarıda oturuyor. Olmaz, müstakil ev istiyorum dedi. Doğru mu söylüyorum? Babalar, dedeler, yanımızda kalan kaç tane oğlumuz var Allah aşkına söyler misiniz bana? Gelin oraya gelin gidiyor zengin. Bir müddet sonra sıkıntı olunca amca müsaade buyurursan diyor biz Hatice'nin evine geçelim. İzinli Allah geçiyor. Ve yanında Hazreti Ali'yi alarak geçiyor değerli kardeşlerim. Tam on yıl ticaret yapıyor. otuz beş yaşına girince Hira mağarasına çıkıyor. Çıkanlar vardır mağaraya. Ben onu böyle geniş bir yer zannederdim. Girdiğim zaman böyle kaldım. Arkadan Kabe görünüyor. Zor oturursunuz. Çıkarken zorlanırsınız değerli kardeşlerim. Tam beş yıl o mağarada kalıyor. Gece gündüz ağlıyor. Kabe'yi görüyor orada. Son altı yüz on yılında Cibril gelip göğsünü hızla sıkıyor. İkra ente ya Muhammed. Oku ya Muhammed. Bayılıyor. Ayılınca bilmem ki ben ne okuyayım. İkra bismi rabbikellezi halak. Yaratan Allah'ın adıyla oku. Teknolojiye çekiyor, ilme çekiyor, tekniğe çekiyor değerli kardeşlerim. İkra bismikellezi halak. Halakal insane min alak. Teknolojiye, jinekolojiye çekiyor. İnsanı muzgaratan yaratan, miniden halktan Allah'ın adıyla oku. Ve kalemle bilmediğini öğreten Allah'ın adıyla oku demek suretiyle ilme teşvik ediyor, okumaya teşvik ediyor. İnşallah on beş gün sonra konuya devam edeceğim. Allah oku diyor, ümmet okuyor muyuz, okuyor muyuz? Bu telefon bize yetiyor değil mi? Bu televizyon yetiyor değil mi değerli kardeşlerim? Evlerde kitaplar var süs olsun diye. Ya Allah oku diyor, biz okumuyoruz. Okusak İslam alemi böyle olmazdı değerli kardeşlerim. İnşallah ilme döneriz de Cenab-ı Hak bizi bahşeder. Bir de eski heyecan yok biliyor musunuz? Eskiden biz konferanslara giderdik, binlerce kişi bizi gelir ki seyrederdi, dinlerdik. Vallahi ben korkuyorum. Hacı Visade gelse camiyi doldurmayacağız.
Geceleri görüyorsunuz değerli kardeşlerim. Namaz kılan sayımız yüzde yirmi olmuş Türkiye'de. Heyhat! Neden deprem var? Neden yangın var? Neden böyle felaketler var? Neden, neden, neden? Hepsi burada birleşiyor. Allah'ım, Allahümme erham ümmeti Muhammed. Allahümme mahfaz ümmeti Muhammed. Allahümme astah ümmeti Muhammed. Allahümme ferric an ümmeti Muhammed ya Rabbel alemin. Yolumuz İslam olsun. Rehberimiz Kur'an-ı Azimüşşan olsun. Önderimiz, liderimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olsun. Kazançlar helal ve bereketli olsun. Kandilimiz cumanız mübarek olsun. El Fatiha ma salavat.